Ben niye hala canlı yayında gözüküyorum? Sen bekle. Öncelikle sen bekle. Sen bekle. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Tamam. I'm ready for what? Eğer chat'e bir şey yazdıysanız 2 saniye bekleyin, hemen geliyorum. Mehmet Osman aleyküm selam aleyküm selam aleyküm selam. I'm ready for. Aga be, aga be, aga be, aga be.
Merhaba sevgilim.
Olmaz oldu güneşim. Aşk parayla olsaydı derdim peşin peşin.
Yoksun artık hayatımda, yok senin
Ne telif yemeyeceğim. Bana bir masal anlat baba, içimde hüzün olmadan. Hadi lan gelin de artık başlayayım şu oyuna. Gelmiş tamam. Oh, pretty fazla rank atacağım. Rank it. Oh, pretty fazla.
Oğlum hayır kal. Hep en güçlü karakterleri alıyorum arkadaşlar. Mehmet Tangut at. Ne atayım? Abi telifsiz hüzünlü rapler yazalım hadi. Ben hala yalnız PES 2021 yayındayım. Benim oyunuma at. Telifsiz. Bu telifsiz mi yani? Aga ben bunu istemiyorum. Telifsiz müzik istemiyorum. Doruk Bahadır kardeşim, Fantasy Strike oynuyorum. Bu yayından sonra hemen bak hiç durmayacağım. Direkt şeye geçeceğim. Aa, oyunun ismini unuttum işte, senin dediğin vardı ya Doruk Bahadır. Ona geçeceğim. 23 Aralık'ta Trendyol'daymış arkadaşlar. Şu Trendyol'dan bıktım arkadaşlar.
Here comes a new challenger.
Dur benim rapimi müziğimi açıp size.
Game 1.
Know the enemy and yourself.
This will be great fun.
Size ses geliyor ama bilmiyorum ama. İnşallah geliyordur.
Round 1.
Gaza geliyorum yavaş yavaş. Akuga bu ne oğlum, ben bu oyunu unuttum ya. Hangi tuş hangisinin de hiçbiri aklımda yok. Bak bak bak, adam beni dövüyor. Akuga. Bak bak bak. Oyunu unutmuşum.
Round 2. Fight! KO!
Gaza geldim.
Round 3. Fight!
Hadi eyvallah.
Round 4. Fight!
Aga be. Normalde hiçbir yayınımda şarkı dinlemem ama sadece bu oyuna özel şarkı dinliyorum. Ha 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 dedi ve öldü.
Onimaru wins. Game.
Two.
I'll make it exciting.
Don't let me get close.
Hızlı versiyonu bu da.
Round one. Fight!
La bir dur la bak. Ben de vurmadan bana vuramazsın. Oy. Kanka bak vurma. Ayağımın altına geçersin. Yenildim. Aga yenildik. Roll the dice.
KO!
Yenilecektim zaten.
Round two. Fight!
Ya dur ben bir vurmadım ya. Vurmadım daha ya. Ben vurabilsem seni yaşatmam. Baba hareketlere bak, oynuyor adam, oynuyor. Aga be.
KO!
Hos. Ananı avradını.
Round three. Fight! Checkmate! Buster! KO!
Tın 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 tın.
Round four. Fight!
Vurayım ben sana bir, vurayım yaşayamayacağım bekle. La daha inmeden Allah'tan kork aga ya. Bir diyorum Fortnite geç, bir diyorum bunu geç, bir diyorum şunu geç. Sinirlendim ama tövbe estağfurullah.
KO! Round five.
Bir diyorum Fortnite geç, bir diyorum şunu geç, bir diyorum bunu geç. Aga yenildim, yenildim.
Ananı avradını.
Lum wins.
Oğlum bu oyun sıkıcı. Boşu boşuna söyledim bunu bana aç diye. The Last of Us oynamak varken.
Game 3. Confident in the judgment. Don't let me get close.
Patata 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 diyor. Uzun zamandır korku oyunu gelmiyordu.
Round 1.
Ağlayacağım.
Fight!
La bir Allah'tan kork. Bir daha başlamadık bile ya. Adam çok... Oğlum bu E'ye göre bayağı ya. Öldüm.
Round 2.
Yeter artık. Tüm tuşlara basıyorum şu an. Hile açtım. Öldüm.
KO!
Adam oynuyor, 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 oynuyor.
Round 3. Fight! Vine!
Basıyorum. Ha, basıyorum, ne oldu Allah, şu an basıyorum. Sırf sen dedin diye basıyorum. Ama o çok... Oy! Nasıl vuruyor? Gerçekten vuruyor lan.
KO!
Ali bana taktik verdi artık, bunu uymayacağım.
Round 4. Fight! Vines!
Ha, öldüm. <laughs>
Landslide!
Mikrofon çıktı, senin yüzünden öleceğim hadi bak şimdi. Lan nereye atlıyorsun ya?
KO!
Kayo.
Round 5. Fight! Landslide!
Bak ben daha yeni o şu anki yaptığım hareketin aynısını yaptım da hangi tuş olduğunu unuttum. Meğerse üçgenmiş.
KO!
Ne oldu? Ne oldu?
DeGrey wins.
The Great wins.
Game 4.
Son hangisi geliyor? Aga be.
Don't let me get close.
İki kişi be.
This will be great fun.
Ya ben bundan yenilirim işte. Adam bunda acımıyor aga.
Round 1. Fight!
Ya bir dur ya. La bir dur, beni oynatma bak. Ağırım zaten. Kendimi kaldıracak gücüm yok. Öldüm. Zong. Zong. Dirsekle vurdu. <laughs>
Round 2. Fight!
Ya da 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 da. Sen bir gelsene ya.
KO!
2-0 galiba.
Round 3. Fight!
Yenildim. Dedim yenildim diye. Bilerek yaptım çünkü.
Round 4. Fight!
Bunda üçgen ne işe yarıyor? Çok merak ettim. Ne oldu? Sıkıştı. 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 <laughs> Sıkıştı da öldürdüm yalnız. Çeyrek final bitti galiba. 3-1 yendim. 3-1 yenmişim aynen. Yarı finaldeyiz şu an. Ready. Ali yayından çıkmış. Arkadaşlar sesim kapanabilir.
Here comes a new challenger. Game 1.
Game 1.
You haven't practiced enough.
I'm confident in the judgment.
Okçuyu alamam. İğrenç bir karakter.
Round 1. Fight!
Ben vuruyorum, o vurmuş gibi gözüküyor ya. Baba harekete bak. Vuramıyorum.
Ay, git ya, ne yapıyorsun oğlum, sana o kadar vurdum, hep kılıç çekiyor. Bak eminim bu hep kılıç çekecek. Yalnız dondu. İnternet gitti bir an, biliyor musun?
Fight!
Bak bir dur, bir dur aga, bir dur. Bir dur, ben bir vurayım izninle. Bak ben vuruyorum ama vurdu sayıyor. Yenildim. Dedim oğlum yenildim diye. Çünkü ben vuruyorum o vurdu sayıyor. Ben de sinirleniyorum. Ama ben vuruyorum bak. Aslında ilk ben basıyorum.
It's my turn.
Amına. Onu bana vursa var ya şu an yaşamam. Yenileceğim zaten belliydi.
Brave wins.
Kaç GB inmiş? Ali Fortnite 1 GB inmiş ve şu an 14 saat var.
Round one.
Round one.
Fight!
Kim vurdu? Ben de vurdum. Ben vurdum. Çık, bu beni yener.
Round two.
Ya sıkıldım ben bu oyundan ya. Kalktım. Aha, aldım.
Round three.
Round 3.
Fight. KO.
KO.
Round four.
Round 4.
Fight.
Adam var ya hep aynı tuşa basıyor. Hep. Baba benim taktiğimi çalmış.
KO.
İstediği kadar gelsin, umurumda değil.
Round five.
Kafam bozuk. Ne alaka? Lan dur orospu çocuğu, bir dur vurak amına koyayım. Bir siktir git ya. Mal mısın nesin? Küfür ettireceksin yani illa değil mi?
Onimaru wins.
Tövbe. Evde de misafir var. Küfür yüksek de konuşamıyorum.
Game three. Don't let me get close.
Don't let me get close.
Başka lastik. Tövbe sen bir diyorsun bunu aç, bir diyorsun. Karar verdim tamam.
Round one.
Disconnect.
Fight!
Bekle. Öbür yayına geçiyorum. Gelince görürsünüz, hiçbir şey de söyleyemezsiniz. Çünkü ben açacağım bu sefer.